Arkadaşlar, şimdi konumuz dizilerde compact ve uniq metotları. Ee, öncelikle compact metoduna baktığımızda compact metodu e, bizim için dizilerden boş elemanları atıyor, siliyor. Ee, örneğin burada dizimizde iki tane e, nil, yani karşılığı olmayan, içeriği boş olan eleman var ve bunlar dizimizde fazladan yer işgal ediyor. Ee, ikinci ve kaç oluyor? üç, dört, beş, altıncı indekste biz bunları dizimizde saklamak istemiyoruz. Bu durumda compact metodunu kullanıyoruz. Ama e, yeri gelmişken bang ve e, bang veya destructive metotlardan bahsedelim. E, gördüğünüz gibi dizimizde alttaki örnekte yine compact metodunu kullanmışız ama ünlem ile kullanmışız. İkisi arasında ne gibi bir fark var? Eğer biz ünlem ile bunu kullanırsak bu metodu, bu bang metot veya destructive metot olarak adlandırılıyor ve işlemi yaptığımız array'in içeriğini değiştiriyor. Ama biz bunu ünlemle kullanmazsak bize nil elemanlardan arıldı, arındırılmış array'i dönüyor fakat array'i değiştirmiyor. Öncelikle bang metot kullanmadan compact'ı kullanalım. Gördüğümüz gibi bize nillerden arındırılmış sonucu döndü. Ama biz tekrar array'imizi, dizimizi ekrana yazdırdığımız zaman nillerin hala dizimizin içinde olduğunu görüyoruz. Ama bang metot kullandığımız zaman veya destructive metot kullandığımız zaman, yani metodumuzun sonuna ünlem işareti koyduğumuz zaman, önce dizimizi değil sadece metodu sonucunu yazdıralım. Gördüğümüz gibi nillerden arındırılmış sonucu bize döndü. Şimdi dizimizi ekrana yazdıralım. İkisini bir arada. Gördüğümüz gibi ikisinin sonucu da birbirine eşit. Yani arındırma işlemini yaparken dizimizin içeriğini de değiştirdi. Unique metodunda da tekrar eden ifadeleri e, dizimizden ayırıyor veya tekrar eden ifadeleri bir tane kalacak şekilde dizimizi yeniden oluşturuyor. Örneğin burada uniq metodunu ekrana yazdıralım. Dizimizde uniq metodunu kullanarak ekrana yazdırdığımızda burada gördüğünüz gibi birden fazla altı var ifademizde. Ekrana yazdırdığımız zaman sonuçta altının tek bir tane kalacak şekilde dizimizin e, sadeleştirildiğini gördük. Uniq metodunu kullandıktan sonra array'i ekrana yazdırdığımız zaman gördüğümüz gibi birden fazla altının hala durduğunu görüyoruz. Önceki örnekten kalan yazdırma işlemlerini silelim, kafa karıştırmasın.
Gördüğümüz gibi unique kullandık. Bize sonucu e, sadeleştirilmiş şekilde döndü. Ama sonraki satırda diziyi tekrar yazdırdığımızda sadeleştirilmediğini gördük. Yine burada da bang metot kullanmamız gerekiyor. Eğer bizim sadeleştirme işlemi yaparken dizimizin de içeriğinin değişmesini istiyorsak. Şimdi bang metotla beraber unique metodunu kullandığımız zaman bang metot olarak gördüğümüz gibi önce unique işlemini yaptı. Bize altıları sadeleştirdi. Sonra tekrar bizim dizimizi ekrana yazdırdığımızda dizimizin içeriğini de, de içeriğinin de değişmiş olduğunu gördük. E, compact ve uniq metotları ile ilgili bilmemiz gerekenler bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere.